Kadar sana çizdiğim birkaç yeni tasarımımın fotoğraflarını göstereyim bari. Sıkıntı, stres benim yaratıcılığımı körükledi herhalde. Bir oturuşta çizdim hepsini. Bakalım beğenecek misin?
Ay harika vallahi. Ben de istiyorum. Aa, bu Bekir Bey değil mi?
Evet, yanındakiler de karısıyla kızı. Yardım Derneği'nin gecesinde çekildi. Bak, Üfi ile benim fotoğrafım da var orada.
İyi de bu kızın fotoğrafı Ayça'daydı. Sorunca yeğenim dedi.
Vallahi bir akrabalıkları varsa onu bilemem. Ama kızı evlatlık aldılar, onu biliyorum.
Hadi abi hadi ısının. Şortu gördün mü şortu?
Şu tiplere bak ya. Abi formayı gördün mü ya? Babaannesinin donuyla gelmiş lan bir tanesi. Şuna bak. Bir ısınıyorlar lan. Önceden bir ısının gelin ya. Biz bunları yeneriz oğlum, mahvederiz ya.
Fena ısınıyorlar ha. Baksana bizi yenmesinler ha. Ben çok korkuyorum abi. Bak ya. Galiba ya.
Bunlar şimdiden yoruldular
evet ya bu da oyuncu. Ana!
Çok komik abi ya. Şunlara bak.
Galiba. Abi ya. Bir şey olmaz bak ya.
Bunlarla hiç oynadınız mı siz ya? Bunların top oynayacağını ben sanmıyorum pek yani. Baksana abi tiplere. Şerefsiz lan bunların.
Ben çok korkuyorum. Hazırlanıyorlar. Tırstım abi ben.
Şura gördün mü? Baksana bacaklarını esnetiyor.
Ya. Görmüyor musun abi?
Karşı takıma bak, bir de bize bak. Sanki garibanlar ordusuyla zenginler ordusu maç yapıyor.
Hacı kızları gördün mü oğlum?
Görmez miyim oğlum? Ama bu kıyafetlerle bize hayatta bakmazlar.
Beyler maçı kıyafetler değil yürekler alacak. O yüzden bu maçta herkes koşacak.
Doğru diyorsun ya, ne bileyim işte. Ben bir boş bulundum öyle.
Sol bek benim ona göre arkadaşlar.
Ben de libero'dayım. Karnım ağrıyor ya. Benim yerimde biri başka ne bileyim ya.
Hadi hadi hadi.
Oo, eğlence başlıyor. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım.
Hande Hanım, misafiriniz geldi. Sizi beklerken terasa aldım ama.
Aa, misafir mi? Kim?
Sürpriz.
Aa, Kemal? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Çok özledim, bir sürpriz yapayım dedim sana. Azıcık da olsa sen de beni özlemişsindir umarım.
Ne gerek vardı, niye zahmet ettin? Çiçekleri suya koyar mısın?
Olur. Bir şey içer misiniz?
Yok, teşekkür ederim, almayacağım.
Sağ ol canım, ben de bir şey istemiyorum. Anlat bakalım görüşmeyeli neler yaptın?
Ayça yok mu hala?
Hayır Ceren Hanım. Gelince ben size haber veririm.
O çiçekler nereden çıktı?
Hande Hanım misafiri. Kemal mi, Kerim mi?
Kemal İstanbul'a dönmüş demek ki.
Sen de tanıdığına göre okuldan arkadaşınız galiba.
Evet. Hande'ye deli gibi aşıktı. Son sınıfta Ankara'ya gidince bir daha görüşememiştik. Ama aşkın gücünü görüyorsun işte. Sonunda ne yapıp edip Hande'nin izini bulmuş. Aşk başlıyor baksana.
Hayatta ne olacağı hiç belli olmaz. Ne kadar planlasak, ne kadar çabalasak da o bildiğini okur. Bazen her şeyi daha da güzelleştirir, bazen alt üst eder.